Türk lokumunun adı da tadı da tescilli. Şöyle bir çarşıya çıksanız 42 çeşit lokum bulmak mümkün. Ama bu 42 çeşide fiyat uçurumu eşlik ediyor.
Taze günlük lokumlar, taze günlük lokumlar.
Osmanlı Sarayı'ndan çıkıp sofraya gelen lezzet Türk lokumu. Kahvenin yanına en çok yakışan tatlı.
Çocuklara da atıştırmalık iyi.
Geleneklerde de yeri büyük. Kız isteme, bayramlar ve köy düğünü ikramlarında ilk sırada. Namı sınırları çoktan aştı. Dünyanın beğendiği tatlı olarak hafızaya kazındı.
Belçika'da düzenlenen lezzet yarışmasında 400'den fazla katılımcı vardı. Da ödülümüzü aldık.
Sever misiniz?
Çok severiz.
Belli bir reçetemiz var ama sadece reçeteyle değil, göz, el kontrollerimizle, takip kontrolleriyle belli bir kıvama alıyor.
Eskiden yalnızca sadesi, güllüsü, nanelisi vardı. Şimdi ise 42 çeşit lokum yapılabiliyor. Ustası sabahın erken saatlerinde geliyor. Kazanın başına geçiyor. Malzemeleri atıp karıştırmaya başlıyor. Ortaya da böyle damak çatlatan lezzetler çıkıyor ve hazırlanan lokumları kalfalar ince ince kesiyor.
Yavaş yavaş ürüne veriyoruz. Yalnız ürünümüze verirken bile fıstığın kokusunu ürüne sinmesini sağlıyoruz.
Yasaklı madde yok. E kodlu bir madde yok. Doğal pancar şekerinden üretiyoruz. Glikoz kullanmıyoruz.
Tezgahtaki rengarenk lokumlar tablo gibi. Malzemeden kaçmadan yapılan o lezzetli lokumların fiyatına gelince sadesinin kilosu 79 lira, aromalı olanlar 179 liradan satılıyor ve böyle fitilli sarma olanların kilosuysa 199 lira.
Geçen sene 10 liraya satıyorduk. Bu sene 12 liraya satıyoruz.
Peki nasıl oluyor da çarşıda pazarda kilosu 10-12 liradan satılıyor?
Doğal aromalar, fıstıklar, Antep fıstığı, geleneksel ürünler. Bunlar tabii ki de maliyetleri etkileyen faktörler.
Gıda mühendisi Serengül Meral'e göre gıda da kolay hile yapılabiliyor. Çoğunlukla tarihi geçen lokumlar eritiliyor, içine katı yağ koyuluyor, aromalarla destekleniyor. Ortaya da lokumdan çok uzak nişasta bazlı şekerle yapılmış bir tatlı çıkıyor.
Belki 3 ay, belki 4 ay lokum bekliyor. Ondan dolayı öyle satıyorlar. Bizim iki günlüktür.
Ucuz etin yahnisi olmasın, ağızların tadı kaçmasın diye dikkat edilmesi gerekenler var.
Renginden anlarız, kokusundan anlarız, yapısından anlarız.